Herkese merhabalar. Yepyeni bir videoyla, yepyeni bir mekanla karşınızdayız. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün yetmiş beşteyiz. Diyarbakır'ın meşhur caddesinden yetmiş beşinci caddedeyiz. Bir burger, e, bir burgere geldi. Bir burger, bir burger ne?
Bir burger bir burgere demiş.
Bu <laughs> bu geçiyorduk, ilgimizi çekti gerçekten.
<laughs> Cemil abi bir burger yapalım.
Yani mekan yeni sayılır. beş altı ay olmuş açılalı. Ama tabii tecrübeleri eskiye dayanıyor. Bi Burger adıyla hizmete sunmuşlar mekanı.
Özellikle bir burger Diyarbakır'ın kendi markası, yerel bir markadır. Hamburger yapıyor ustalarımız. Yani çok güzel sıcak bir mekan.
Aynı zamanda işletmecimiz Mesut Bey Marmaris'ten yirmi yıllık tecrübeli Faysal Usta'yı getirmiş. İşi eline teslim etmiş.
Bu da tabii bizim çok ilgimizi çekti. E, yer mekan yetmiş beş olunca da biz de muhakkak uğrayalım dedik.
E hadi o zaman birlikte bu güzel hamburgerin tadına bakalım. Buyurun.
Buyurun.
Faysal Ustam merhabalar.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Sizi burada görmek ne kadar güzel efendim.
<laughs> Çok teşekkür ederiz ustam.
Sağ olun, var olun.
Ustam mekanı yeni açmışsınız galiba. Bir beş ay olmuş.
Evet, yeni oldu efendim. Bir dört beş ay oldu efendim.
Yani Diyarbakır'da böyle Diyarbakır markası Bi Burger adıyla.
Bir burger, çok güzel yeni nesil burger.
Çok ilgimizi çekti bu da. Bir ziyaret etmek istedik sizleri.
Ve hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş bulduk. Ustam neler yapıyorsunuz? Ne çeşitler var?
Efendim burada dana sucuklu burger yapıyoruz. Füme burger yapıyoruz. Pastırmalı burger yapıyoruz.
Dana sucuklu, pastırmalı.
Double burger yapıyoruz.
Tabii normalde hamburger etinin üzerine bunları koyuyorsunuz.
Tabii tabii tabii, tabii ekstra.
Yani sadece pastırma değil.
Yo yo ekstra. E, hamburger etimiz var ve bunun üzerine diğer malzemeler hepsi ekstra olarak geliyor.
Hamburger etiniz var yüz elli gram. Ne eti bu ustam?
Bu dana döş ve kuzu kaburga efendim.
Yani dana kuzu karışınca ayrı bir lezzet ortaya çıkıyor değil mi?
Tabii çok daha lezzetli oluyor. Çok daha lezzetli oluyor efendim.
Ustam bu arada bu işte tecrübeli gibisiniz.
Tabii efendim. Ben e, yirmi iki yıldır bu sektördeyim.
Yani bir geçmişiniz.
yirmi yıl Marmaris'te ustalık yaptım. Dünya mutfağı ustasıyım.
Yani Marmaris'te Diyarbakır'a lezzet transferi.
Tabii tabii. Tabii. Bonservisi bir burgere taşıdık. Yüzde yüz güvenilir ve herkese tavsiye ederiz.
Evet.
Hiçbir katkı madde yok.
Ustam çeşitler dediniz. Başka ne çeşitler var?
Dana sucuklu, pastırmalı, füme etli, double burger, cheeseburger, barbekü soslu, beğendili burger, normal klas.
Köri soslu da gördük.
Tabii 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 köri soslu, mantar soslu, e, spesiyal efendim.
Köri soslu. Bir de spesiyal
Bu şu anda kuzu tandırlı burger oluyor efendim. Bu kuzu koldan fırında beş saatte yapılıyor ve böyle misafirlerimize sunuyoruz efendim.
kuzu tandırlı hamburger.
Tabii tabii.
Yani gerçekten böylesini hiç görmemiştik.
Ve orijinal kendi suyuyla ısıtıp veriyoruz üzerine. Böyle ızgarada kuru kuru üzerine koymuyoruz.
Öyle değil yani.
Kendi piştiği su. Yeni fırından çıkmış gibi. Bu bir burger spesiyal için kuzu tandır. Bu da beğendili burger için beğendi sos taptaze ve sıcacık.
Faysal Ustam, ekmeği kendiniz mi yapıyorsunuz?
Evet, kendimiz yapıyoruz efendim. Günlük taze.
E, ekmek öyle mi?
Her sabah kendimiz yapıyoruz.
Pofuduk pofuduk görünüyor.
Evet.
Pofuduk pofuduk çok güzel efendim.
Peki e, Faysal Ustam, burger dışında başka bir ürününüz var mı? Hani ham, hamburger, pizza, ha, çıtır tavuk da yapıyorsunuz.
Ee, e, çıtır tavuğumuz var efendim. Ee, başlangıç tabağı var, combo tabağı da diyebiliriz. Soğan halkası var, patates tabağı var.
Pizza falan.
Yazın yapıyorduk, şu anda durdurduk. Önümüzdeki dönemde düşünüyoruz efendim.
He, onun da ustası sizsiniz zaten.
Orijinal İtalyan pizzası yapıyoruz.
Evet.
Faysal Ustam on parmağında on marifet.
Ee, efendim yıllarımızı verdik.
Ustam, burada soslar görüyoruz. Bunu da biraz tanıtır mısınız? Burada ne soslar var?
Tabii ki efendim. Soğuk cheddar, karamelize soğan, renkli biberler, karamelize soğan ve renkli biberler.
He, karamelize soğan. Pişmiş bir soğan değil mi? Bunu doğrayıp o şekilde hale geliyor.
Tabii tabii tabii. Tabii tabii e, şekerle, soya sosuyla, güzel baharatlarla karışım sağlıyoruz.
Şekerle soğanı kavuruyorsunuz.
Kokteyl sos.
Kokteyl. Bunun içinde ne var Faysal Usta?
E, mayonez var.
Özel kendi e, soslarınız.
E, e, katı acı sos.
Bu da acı sanki belli yani.
Bunu bunu da kendimiz yapıyoruz. Böyle hazır falan değil.
Görüntüden belli.
O zaman bunu biz almayalım ya.
E, katı acı sos. Sıvımız da var ama bu katı. Çok
Daha
Peki bunu bu
güzel.
parçacıklı yani.
Evet.
bu biber hangi biberden oluşuyor yani? Bu şimdi kapya biberden mi oluşuyor yoksa?
Bu kır, kırmızı kapya biberden, Urfa biberinden. Annelerimizin yaptığı biber salçası gibi.
Evet.
Ranch sos.
Ranch sos. Evet.
Ranch sos. Bu da kendimiz yapıyoruz. Ve bu da karışık baharatımız. Bunu da kendimiz yapıyoruz.
Evet. Baharatı nereye kullanıyorsunuz?
Ee, bunu patatesin üstüne serpiştiriyoruz.
He, patatesin üzerine. Şurada bir tava da görüyoruz ustam. Bu ne?
Sıcak cheddar sos.
Bu hamburgerin içine koyulan sondaki aynen cheddar.
Hamburgerin içine efendim sıcak cheddar sos.
Ustam kaçta açıyorsunuz genelde mekanı? Kaçta kapatıyorsunuz?
Sabah onda açıyoruz efendim. Akşam ikiye kadar açarız.
Gece ikiye kadar açıksınız.
Evet.
Peki online servisleriniz var mı? Paket servisleriniz?
Tabii tabii tabii. Yemek sepeti, getir yemek.
Bu arada Kerem ustamız da burada çalışıyor. Kerem Usta yaş kaçtı?
on dört yaşında başladım. Hızlı köftede Ceylan A V M'de başladım. Tavuk işleri, tavada tavuk, tavuk dünyası, pizza gibi şeylere başladım. Sonra burada başladım.
Aslında işin mutfağından başlıyorsunuz değil mi? Yani şu an işin mutfağındasınız.
Bulaşıktan tabii.
Değil mi? Çok güzel.
Aynen. Yani çekirge diyelim.
Küçük çekirge.
Küçük çekirge.
Faysal Ustam, bir hamburger aşağı yukarı kaç gram oluyor?
yüz elli gram kıyma, elli gram kuzu tandır.
Malzemelerle birlikte.
Ekmeğiyle beraber her şeyi hesaplarsak iki yüz elli gram, iki yüz altmış gram çıkıyor.
Her şeyiyle beraber. O zaman biz siparişimizi de verelim size.
Tabii ki
Beğendili hamburgeri çok merak ediyoruz. Bir de spesiyal.
herkes normal cheddar kullanıyor, biz cheddar sos kullanalım dedik.
Sadece cheddar yok tabii içinde.
Tabii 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 cheddar, krem, krema, e, baharatlar.
Yani sizde krema daha bir yumuşatıyor biraz daha.
Tabii tabii baharatlar. Normal bildiğimiz cheddar'dan daha güzel.
Cheddar'ı zenginleştirdiniz yani.
Tabii. Karamelize soğan ve renkli biberlerimiz. Bir burger spesiyal, kuzu tandırlı.
Vallahi ustam çok farklı oldu. Biz hiç böylesini denememiştik. Onun da üzerine yine karamelize soğan geliyor.
Tabii tabii efendim, tabii efendim.
Birçok yerde aslında duyduğumuz steak burger.
Ve bu steak burgerden daha güzel efendim. Bir burger spesiyal steak burgerden daha güzel.
Daha güzel. Bizim için de çok farklı bir deneyim olacak ustam.
Faysal Ustam, soslar ne koydunuz peki? Şu an burada soslar görüyoruz.
Efendim burgerin yanında ranch sos,
Ranch sos veriyorsunuz.
kokteyl sos ve katı acı sos.
Kokteyl. Katı acı sos.
Ve burgerden sonra çay kahve de ikramımızdır.
Öyle mi? Çay kahve buraya gelen burger yedikten sonra çok güzel.
Tabii ki. Tabii tabii tabii. Yani ekstradan para almıyoruz.
Çok güzel.
Müessesemizin ikramıdır.
O zaman buraya gelenleri e, büyük sürprizle bekliyorlar.
Ee, tabii ki efendim.
Çay kahve de ücretsiz.
Bir de çocuk menüsü istediklerinde çocuklara ayrı bir sürprizimiz var.
Öyle mi?
Oyuncak.
Oo, çok güzel. O zaman çocukları da bekliyoruz.
Evet efendim.
Orada bir imza atmışsınız ustam. Ustamızın mührü.
Bir burger spesiyel.
Çok güzel bir iz, çok güzel bir mühür olmuş. Şimdi Sara ustamız da bir mühür atacak üzerine.
Özel baharatımızdır bu.
Tabii patatesi daha böyle e,
Ke tabii kend, kendim yok efendim, kajun sosu değil, kendimiz yapıyoruz.
Kajun sosu değil değil mi bu? Siparişlerimiz geldi. Beğendili hamburger ve tandırlı hamburger istedik. Şimdi bu güzel lezzetlerin tadına bakacağız.
burada zaten ustamız özellikle bunu ilk defa kendisinin mutfağından çıktığını söylüyor. Yani zaten içinde aynen o denemiş.
Hamburgeri ilk defa o denemiş.
yüz gram et yiyeceğiz şu an biz burada.
Ha.
Yani aslında dolu dolu hamburger hazırlıyor.
Aynen.
Aynen aynen.
Mutfakta zaten yapılışını da gördük.
Gördük.
Bence az laf çok iş diyelim ya.
Az laf çok iş.
Direkt yiyelim.
Hamburgerleri soğutmadan o zaman
Aynen.
Evet.
lezzetlere bakalım.
Bence önce şu tandırlı.
Bir saniye arkadaşlar, bizim bir konseptimiz vardı.
Ekmeksiz.
Ekmeksiz.
Ama nasıl olacak?
Maalesef bu ekmeksiz <laughs> bu, bu, burada ekmeksiz olmuyor.
Nasıl olacak burada ekmeksiz? Aslında şöyle tandırın ucundan bir tadına bakalım mı?
O evet.
Böyle
Evet.
Olur, olur, olur.
sadece bir tandır.
Deneyebiliriz değil mi?
Biraz çılgınlık olacak ama.
Biraz aynen, biraz köftesinden, biraz tandırından.
Aynen.
Şöyle biraz tandırdan.
Aynen.
Hmm.
Hmm.
Erimiş, erimiş.
Vallahi
Lokum. Ağızda yok oluyor.
Aynen.
Değil mi? Ben yutmadım ama yok oldu yani.
çok lezzetli.
Köfteden biraz alalım mı?
Bir de karamelize soğanın tadını nasıl vermiş?
Ben özellikle o soslar
Gördünüz mü?
Aynen.
beni gerçekten çok etkiledi.
Vallahi ben çok güzel. Köfteyi ekmeksiz yemediniz.
Ekmek arasında yiyeceğim de.
Köfteye de bakalım.
Evet.
Bilal'i kırmayalım.
Murat sen benim eski halime benziyorsun ya.
Tamam, köfte de bakalım.
Bir dayanamadın ya.
Köfte de bakalım.
Bu ne sabırsızlık. <laughs> Evet.
Köfte de güzel pişmiş.
Çok iyi.
Bir de kuzu kaburgadan yapıyor ustamız.
Böyle dolu dolu.
Dana döş ve kuzu kaburga.
Dana döş ve kuzu kaburga yani biraz Adana'yı hissettiriyor yani. Adana'nın etinden.
Şöyle pamuk gibi yumuşacık.
Ya ben direkt başlamak istiyorum ya.
Aynen başlayalım.
Gençler, o zaman buyurun. Şu kılıcı çekiyorum arkadaşlar.
Hadi
Çek. Biz
Çektim.
çek o zaman.
çektik.
O zaman başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Evet başlıyoruz.
Bismillah diyelim.
Bismillah.
Abi nasıl bir şey olmuş bu ya?
Harika.
Felaket ya. Gerçekten felaket.
Bu soğuk havada ısıtır seni ya bu. Atom, atom bombası.
Abi müthiş ya. Kuru değil bir kere. Yani normalde hamburger yiyorsunuz.
Pamuk, pamuk.
İşte bazı böyle kurumsal firmalara vesaire gidiyorsunuz. Hamburger yiyorsunuz. Kuru. Bu öyle değil. Yumuşacık. Karamelize soğan. Müthiş bir lezzet katmış.
Bir de soğuk cheddar'la sıcak cheddar'ın buluşma yeri aslında çok güzel.
Aynen.
İkisinin tadını alıyorsunuz.
Çok iyi.
Ve
İstersin.
Çok güzel.
nasıl köfte et dışarı taşmış böyle ekmeğin dışına.
Taşıyor.
Evet.
O zaman beğendiliğe de bakalım.
Şurada gördüğünüz üzere bir patlıcan ezmesi var. Ben bunu şöyle bir ekmeksiz bir tadına bakacağım.
Bildiğimiz, bildiğiniz bizim beğendi işte.
Ekmeksiz bakacağım. Evet.
Aynen.
Değil mi?
Harika.
Hmm, patlıcan aşırı çok güzel bir lezzeti var.
Bir tadına bakalım. Ama böyle patlıcan olduğunu söylemese, yani beğendi olduğunu söylemese hiç anlamayacaksın.
Aynen.
O kadar böyle, aynen böyle krem,
Bu da bir sos gibi.
Hmm.
Tabii tabii zaten e, beğendili o patlıcan sosunun içine krema da
krema gibi olmuş. O kıvama gelmiş.
Aynen.
katmışlar.
Evet.
Ama patlıcan kendini hissettiriyor.
Ama patlıcan böyle erimiş. Bir tadını bak bakmadım daha. Bir tadına bakalım.
O zaman başlayalım.
Ya ben bu karamelize soğana bayılıyorum.
Canım ben yapmış gibi yapacağım.
Başlayalım o zaman.
Tamam.
Tamam.
Ha.
Hmm.
Tamam. Bu, bunu böyle yok edeyim. Sende kalsın.
Hı hı.
Tamam.
Ya bir dakika. Bunu ben başka yere bakacağım. Peçetenin üstüne onun üç.
<laughs> Tamam. Ya ne olacak?
Şimdi yeniden.
Bu arada patatesleri de çıtır çıtır çok güzel.
Hmm.
Evet.
Sosları deneyelim.
Şöyle bir sosları deneyelim ya.
Evet.
Soslar güzel.
Ne vardı Murat?
Burada e, <clears throat> acı katılı sos var.
Parçacıklı.
Aynen.
Evet.
Ranch sos var. Burada gördüğünüz üzere.
Evet.
Sanırsam ustanın bu sosları da kendisi yapıyor burada. Ev yapımı
Aynen kendisi yapıyor.
Aynen aynen.
şeklinde.
Bu da
Hatta
Bu da atom denilen bir karışım.
atom. Aynen.
Kendi karışımları.
bunun şeyini söylemedi.
Yani aslında bunun
Aynen.
Usta bunu söylemedi.
içinde biz şimdi tadıp bakalım içinde neler var.
Ben de merak ettim. Sadece atoma bakalım.
Şöyle bir atoma bakalım ya.
Biz bir bulalım bakalım.
Sarımsak var bir kere, onu biliyorum.
Sarımsak var.
Evet.
Sarımsak var.
Karabiber var.
Acı var.
Sarımsak, karabiber. Bir de mayonez var zaten renginden.
Tabii.
Yani biraz daha yemen lazım.
Krema da var. Az da krema da var.
Ketçap da olabilir. Çünkü bir pembemsilik de var.
Bu pembemsi acının rengi aynen.
Bence o acının acının rengi olabilir.
Aynen öyle.
Acının rengi mi?
Ama olabilir de aslında. Ketçap da olabilir.
Ama yani bu özel sos acı değil yani rahatsız etmiyor.
Hafif bir böyle bir ranch'in karışımı, bir, bir farklı birkaç şeyin karışımı gibi olmuş.
Aynen.
Ranch'i de bir anımsatıyor.
Yani birkaç sosun karışımı var sanki burada.
Evet.
Tabii
Aynen öyle.
Güzel ama beğendim.
üzerine baharat da eklemişler.
Aslında hatta ranch'ten daha çok beğendim. Ranch'tense ben bunu tercih ederim. Değil mi?
Ben chipotle sos çok seviyorum. Burada göremedim ama çok güzel bir sos. Tavsiye ederim sizlere.
Öyle mi?
Hı.
Evet.
O zaman chipotle sosu
Farklı bir sos.
Hmm.
Şey de aynen kesinlikle yemiştik lan.
aynen kesinlikle ben de yemiştim. Çok güzel bir sos.
Aynen, bari ne olduğunu söyleseydin biz de bilmiyoruz.
Hani chipotle sos.
Söyle kızarız.
Valla bilmiyorum içinde ne var.
<laughs> Tamam sen o.
<laughs> Şöyle. Aynen çok güzel ya. İşte ilginç diyorum.
<laughs> Süper. Süper aynen. Acı sos da çok güzel.
Beğendiliği söyledik mi? Yorumladık mı?
He, yorumladık.
Yorumladık mı? Hayır, yorumlamadık.
Yok ya. Yedik, yorumlamadık.
Yorumladık ya.
Tamam.
Sen hani yemediğin için sen unuttun. Sen aklında değil.
Yo dedim ya, dedim içinde e, şey var dedim, patlıcan ezmesi.
Tamam, tekrar yorumlayalım.
Tekrardan yorum ya.
Ha.
Çünkü şöyle.
Bir kere daha yorumlayalım.
Ben de patates bitirdiğim için patatesi kendim avutayım. <laughs>
Murat çok hızlı gidiyor. Ona yetişemiyoruz.
Ya ben beğendili patlıcanın tadını gerçekten hissettim. Çok güzel bir patlıcan tadı var.
Çok iyi.
Evet.
Hmm, içinde krema var.
Çok güzel.
Köz, patlıcan e, köz tadı geliyor.
Evet.
Bir de köfte nasıl pişmiş?
Yani o köz tadı var. Köfte şahane.
Usta orada ızgaranın üstüne böyle ip ince bir şekilde koydu.
Pişmesi çok.
Aynen öyle.
Hatta o sıcaklıkla kendi çekti aslında o.
Böyle pişti. Aynen. Böyle hafif bir çek.
Sen o açması önemli.
Evet. Evet.
Açmasa içi çiğ kalıyor. Yani hamburger etinin içi çiğ
Aynen.
Aynen öyle.
kalınca da sıkıntı.
Aynen. Evet.
Bu arada o yarımlar kim aldı ya? Yedi. Yarım sendeydi değil mi?
Biz hallettik ya.
Yok yarım yarım. Birisi yarım, birisi yarımın yarısı.
Tamam, değiştirdik. Takas yaptı. Bir yarım ola bir yarım ola.
Allah Allah öyle yapmışsın. Ama farklıydı ya şeyleri.
Şimdi mekan, ben zaten birçok açıdan mekanı çektim. Bir kere normalde de buraya gelip böyle bir şeyler içmek için bile çok oturulacak çok güzel bir mekan var burada. Yani bir de yemek sonrası içecekte işte kahve olsun, çay olsun
Ücretsiz.
İkram.
ücretimiz ikrammış. Yani yemekten sonra da böyle hemen haydi kalkıp gidelim güzel bir mekanda oturalım demeye hiç gerek yok. Çünkü mekanın kendisi çok güzel. Burada da oturmaya devam edebilirsiniz. Tavsiye ediyoruz. Gerçekten çok
Aile bir ortamı, gerçekten aile ortamı.
Güzel bir ortam gerçekten.
Çocuklarınızla gelebilirsiniz.
yani çok tatlı bir ortam.
O zaman biz bu güzel mekanın, ortamın tadını çıkarmaya devam edelim.
Evet. Sözü sana bırakıyoruz. Aynen. Evet.
Siz kanalımıza abone olmayı,
Destek verip yorum yapmayı.
Beğenmeyi unutmayın.
bir sonraki mekanda, bir sonraki güzel lezzette görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.